Satılık villamız İzmir'in en gözde bölgelerinden doğa ile denizin birleştiği Urla'da yer almaktadır. Urla, yaz kış yaşamın sürdüğü, çevre yolu bağlantısıyla İzmir merkeze on beş dakika, Çeşme ve Alaçatı'ya sadece yirmi dakika mesafededir. Müstakil villamız üç bin sekiz yüz metrekare arazi içerisinde ebeveyn banyolu altı oda, bir salon, dört yüz metrekare kullanım alanına sahiptir. Villamız son derece lüks standartlarla donatılmıştır. Açık yüzme havuzu, Barbekü alanı ve hobi bahçesi keyifli anlarınızda eşlik edecektir. Personelinizin konaklaması için iki artı bir yüz metrekare büyüklüğünde müştemilat bulunmaktadır. Şehrin gürültüsünden uzak, doğa ile baş başa, ayrıcalıklı bir yaşam için sizi bu villayı görmeye davet ediyoruz.